Değerli izleyiciler, böyle gördüğünüz gibi bak, kuşburnu dağlarda varsa var arkadaşlar. Bu sene çok bol. Buna kuşburnu derler arkadaşlar. Çok maşallah bol tutmuş. Tabi bizim burada zebil. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olduğu yerde bolsa bol. Bu kuşburnu arkadaşlar. C vitamini çok güçlü olduğu söyleniyor bunda. Bizim koyunlar dahi yiyor bunu arkadaşlar. Bak eteklerini yedi. Şöyle. Dağlardaki yayılan hayvanlar sırf böyle arkadaşlar organik besleniyor. Kuşburnu yiyor, çalıgili yiyor, dağan yiyor. Bak şuna dağan ağacı derler. Sırf organik yani. Ama yem ile beslediğimiz hayvanlar o yem. Bu hakiki organik oluyor arkadaş. Bunun eti, sütü dağlardaki yayılan hayvanların hayatına güzel oluyor. Bunun bizim bölgemizde çok bunu bilmiyorlar da bunun reçelini kaynatıyorlar. Bekmezini çıkarıyorlar ama biz de çok fazla bunun bekmezini kaynatmayız arkadaş. Böyle zebil olup gidiyor. Zebil mi zebil, kuşburnu. İşte şöyle bak çadıra dayalı bak. Bunu benden başka koparıp yiyen falan olmaz. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok faydalı bir bitki olduğu söyleniyor ama koyun yerse bunun eskisini falan belki de ilaç yerine geçiyor. Yani aşı yerine geçiyor hayvan bunu yediğinde belki, bilmiyorum ama o kuşburnu arkadaşlar. Dağlar renk değiştirmeye başladı. Kışa yaklaşıyoruz hayırlısıyla. Aralığın 22'sinde sayılı kış girer. Aralığın 10'unda kara kış girer arkadaşlar. Şurada kara kışa az kaldı.
Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bak şurası da, şurası odunluğumuz arkadaşlar. Odunluğumuz. Şurası şöyle ocaklığımız arkadaşlar, bak şöyle. Çay kaynattığımız ocaklığımız. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çadırımız. Allah nasip ederse bugün çadırı kaldıracağım arkadaşlar buradan. Çünkü yurt değiştirmek gerekti. Biz çadır yıkmaya, sökmeye üşenen birisi değiliz. Sağ olsun arkadaşımız buraya müsaade etti. 5-10 gün durduk. Evimize gideceğiz. Havalar soğudu. Dam eve gideceğiz deriz biz. Dama gideceğiz arkadaşlar. Dam evde koyun olur mu dersiniz ama yem ile samanla oluyor bir şekilde arkadaşlar. Dama göçeceğiz gayri. Değerli izleyiciler, bu hayvancılık sektörü, dağlarda göçüp konma sektörü azalmaya başladı. Bitiyor yani. Bir kişi bulamıyorsun, şunun ucundan tut diyecek. Gücün yetmeyecek. Nereye kadar? Bir yere kadar bizimki de hayırlısıyla. Biz de yavaş yavaş bu işleri bitirme noktasına gidiyoruz arkadaşlar. Yani gücün yetmeyecek. Mecburen bitireceksin. Bizden sonra bunu yapacak adam yok. Tahmin ediyorum. Hayırlısıyla. Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.